Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için 3 defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas Kenya'da. Thomas bazı tatilcileri safariye götürüyordu. Hem de Doğu Afrika Rift Vadisi'ne kadar. Thomas'ın yolcuları çok heyecanlıydı. Hepsi de Afrikalı hayvanları görecekleri için çok mutluydular. Ancak aralarında tek bir hayvanı görmek isteyen küçük bir çocuk vardı. Bir şempanze. Yemyeşil ovaları geçerlerken Thomas zürafalar gördü. Ve onları yolcuları da gördü. Gölün kenarında Thomas birkaç flamingo gördü. Ve yolcuları da onları gördü. Ve hepsi de bir hipopotam gördü. Thomas dağları geçerken gerçekten de çok şanslıydı. Çünkü bir gergedan da gördü. Ve sonra ikinciyi de gördü. Thomas şempanze görmeye çalışıyordu. Ve bir anda bir ses duyduğunu sandı. Ama bu sesi çıkartan bir şempanze değildi. Bu sesi şempanze görmeyi çok isteyen biri çıkartmıştı. Thomas onca yaban hayatı gördüğü için çok mutluydu. Ama bir şempanze görmek isteyen küçük çocuk için de üzülüyordu. Ve işte o an bir ses duydu. Thomas bu sesi kimin çıkarttığını merak etti. Ve sonra sesin nereden geldiğini fark etti. Ah, şu oyun bozan şempanzeler. Küçük çocuk sonunda şempanze görmeyi başarmıştı. Ve Thomas da şempanze görmüş oldu. Hem de çok yakından.